bugün bir farklı adım da atıyoruz. Balıkesir bağımsız milletvekili İsmail Ok kardeşimizi de ailemize katıyoruz. Tabi hayırlı olsun diyorum. Allah mübarek etsin diyorum. İnşallah ailemiz bugün bu mübarek Ramazan ayında daha da güçlenmiştir. Şimdi mikrofonu ben İsmail kardeşimize bırakıyorum. Çok mikrofon önünde konuştuğuma, hiç bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. <laughs> Öncelikle Allah utandırmasın, inşallah hayırlara vesile kılsın diyorum. Niçin buradayım? Çeyrek asırdan fazla kardeş Azerbaycan'ımızın toprakları işgal altındaydı. Türkiye'miz Azerbaycan ne istiyorsa o kadar yanındayız dedi. Çeyrek asırdan sonra kardeş Azerbaycanımızın toprakları bağımsızlığına kavuştu. Irak'ta, Suriye'de, Libya'da nerede olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti devletini tehdit eden içeriden ve dışarıdan hainlere karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlarını balyoz gibi ezmiştir. Ve bu vesileyle Kuzey Irak'ta Suriye'de ve ülkemizin her karış toprağında kanlarını, canlarını feda ederek şehit olan, canını veren, kanını akıtan şehitlerimizi rahmetle bir kez daha yad ediyorum. Çok söylenecek sözde var ama mübarek Ramazan ve sözün ustasının yanında fazla konuşmaya gerek yok. Türkiye, özellikle savunma sanayiinde lig atlamıştır. Sihalarımızla ihalarımızla artık kurulan oyunları bozan ve oyun kuran düşmanlarına korku salan, dostlarına güven veren bir ülke olmuştur. İşte bunun için. Cumhuriyet İttifakı dedim. İşte bunun için Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğindeki AK Parti'de mücadelede ben de varım dedim. Allah tekrar hayırlı uğurlu etsin. Allah mahcup etmesin diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Maddem bütün gücümle bu dava beraber. Evet. tamam evet. Teşkilat başlarımızı ve il milletvekillerimizi, il başkanımızı da kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Büyükşehir belediye başkanımız, buyurun.